Evet sevgili arkadaşlar, gecenin kapanışına doğru geliyoruz ve güzel bir soruyla karşınızdayız yine. Bir ucu açık. Evet bakın bir ucu açıkmış. Kap içerisinde su ve hava şekildeki gibi dengededir. Güzel. Buna göre K musluğundan kaba bir miktar su akıtılırsa H bir, H iki, H üç nicelikleri hangileri artar veya nasıl değişir diye sorular da arkadaşlar geliyor. Hangileri azalır, hangileri artar, nasıl değişir? Adam şunu da sorabilir işte H bir, H iki, H üç bunlardaki değişim. Şimdi sevgili arkadaşlar bu tür sorularda çok dikkat edin. Nereden başlayacağım soruyu çözmeye? Değişimin başladığı yerden. Demek ki arkadaşlar sistemde bir değişim varsa soruyu çözmeye değişimin başladığı yerden başlıyoruz. Yani buradan başladık. Arkadaşlar buraya su girince buradaki basınç artacak mı? Akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ettiği için şurada sıvı şöyle bir yükselecek mi? Sıvı yükseldiği için canım kardeşim buradaki hava sıkışacak mı? İşte H üç buraya geliyor. H üçün arttığını görüyorum. Net bir şekilde, doğru mu? H üç arttı. E arkadaşlar burada zaten sıvı yüksekliği mecburen artmak zorunda. Çünkü buradaki basınç sonuçta arttı. Buradaki basınç da buna eşit olması için. Şimdi bazıları şöyle düşünebiliyor. E hocam buradan su girdi, buradan efendime söyleyeyim yükseldi. Buradaki değişmemiş olabilir. E peki buradaki değişmemişse sonuçta buradaki sıvı yüksekliği arttı, gaz basıncı arttı. Bundan dolayı tabandaki basınç arttı mı?
Evet.
E buradaki basınç buradakine eşit olmak zorunda. O zaman burada da arkadaşlar mecburen yükselmiş olmalıdır. Dıra dıra dır. Evet. Buna göre arkadaşlar H bir de kesinlikle arttı. H bir ve H üç kesinlikle olacak. Eledim, eledim, eledim. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi H bir ve H üç olduğuna göre değil mi? H üç var arkadaşlar. H bir de var. E, hangi şık kaldı? Bakın arkadaşlar bu kaldı. He, şimdi sevgili arkadaşlar bu H iki dediğimiz H iki dediğimiz bakın şuradan P sıfır gazın basıncı P gaz şuradaki basıncı şuraya eşitleyelim. Bakın şurada ne var? P gaz. Burada ne var? P sıfır artı H D G. P sıfır artı H D G. E peki kardeşim burada H dediğimiz ne? H iki yani. Peki gazın basıncı arttı mı? Arttı. E P sıfır sabit. Sol taraf artmışsa sağ taraf da artmalı. O zaman mecburen H iki de ne yapmak zorunda arkadaşlar? Artmak zorunda. Bakın şu H iki ne? P sıfır ile P gaz arasındaki fark. E P sıfır sabit. Fakat P gaz artıyor. O halde aradaki fark da ne yapmalı? Artmalı. Cevabımız Edirne. Bakalım cevap şıkkına kardeşim. Görüldüğü gibi Edirne sevgili arkadaşlar.
Evet. Alkışa devam, alkışa devam, alkışa devam, alkışa devam. Alkışa devam. Evet. İyi günler, iyi geceler.